Ana motivasyonun paraysa, başarı değilse vizyonsuz bir adamsın. Bir gün kumardan şans eseri para kazanmış bile olsan hiçbir vizyona sahip değilsin. Tek amacın, hayattaki tek amacın para kazanmak. Ve tek amacın bu olduğunda, bir şekilde de ona sahip olduğunda yine aynı mallıkta olacaksın. Sadece artısı paran olacak. Değişen bir şey yok yani. Hayatta hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden kumar oynayan insanlara biraz garip bakıyorum. Yani anlamaya çalışıyorum ama bir noktada anlamıyorum. Ya bir noktada şansın yaver gitse, milyar dolarlar kazansan hala aynı basiretsizlikte, aynı vizyonsuzlukta bir adam olacaksın. Tek farkı artı paran olacak. Ne hayatta anlatabileceğin bir hikayen var. Ne başarılı olabilmek için bir çaba gösterdin. Ne insanların saygısını kazanabilecek bir şey yaptın. Tamamen şans eseri elde ettiğin bir şey. İnsanlar sana sadece paran olduğu için saygı duyuyorsa, iyi bir evin, iyi bir araban olduğu için saygı duyuyorsa sen değersiz bir insansın. Yani bunu bir insan kendisine nasıl yakıştırabilir bilmiyorum ama ben insanların saygısını sahip olduğum araba ve ev sayesinde kazanmak istemiyorum. Sahip olduğum para sayesinde kazanmak istemiyorum. Bu benim ana motivasyonum değil. Ben yaptığım şeylerle olduğum insanla insanların saygısını kazanmaya çalışıyorum. Kumar oynayan insanların, kolay yoldan para kazanmaya çalışan insanların önce bunu anlaması lazım. Kolay yoldan yaptığın şeylere insanlar saygı duymayacak. Bir gecede insanlar sana önceki gün saygı duymuyordu da şimdi param var diye saygı duyuyorsa otur da bir düşün kardeşim, bana insanların davranışları niye değişti diye. İyi bir insan olduğundan ya da seni sevdiklerinden falan değil. Sadece param var, o kadar. İnsanlar sana çektiğin derdi çileyi görüp günün sonunda o dert çileyi çekip başarılı olduğunda saygı duyar. Bedavadan kumardan para kazandığın zaman değil. Önce bir vizyonunu değiştir.